Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde dost ve kardeş ülke Pakistan'da ciddi bir sel afeti oldu. Binlerce, yüzlerce insan hayatını kaybetti. Büyük maddi kayıplar var. Ülkemizde dost ve kardeş ülke Pakistan'a Sayın Cumhurbaşkanımızın, İçişleri Bakanımızın talimatıyla yardım kampanyaları başlattı. Biz de Hakkari olarak Hakkari Valiliği, AFAD İl Müdürlüğümüz, yine STK'larımızla, vatandaşlarımızla beraber gıda ve temizlik maddeleri inşallah biraz sonra yolcu edeceğiz. Hakkari dost kardeş ülke Pakistan halkının acılarını en derinden hissediyor. Her zaman yanlarındayız. İnşallah bir nebze de olsa dertlerine deva olur. Ben emeği geçen koordinasyonda, organizasyonda tüm görevlerimize, AFAD ekiplerimize, Vefa grubumuza, STK'larımıza, muhtarlarımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan Pakistanlı kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz.
Ecmaîn. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorsun: Ve taavenu alel birri ve takva. İyilik ve takvada yarışın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas men yenfe'un nas buyuruyor. Bu mecliste emeği geçen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ervahı için ve ila nihaye Allah rızası için El Fatiha.
Allah razı olsun tüm hayırseverlerimizden, iş adamlarımızdan, vatandaşlarımızdan. Yardımlarımız Pakistan'a devam edecek. Teşekkür ederim.